Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten bu korona sürecinde korkusuzca, kahramanca ve en riskli grup olmasına rağmen tereddüt etmeden mücadele eden sizleri ve sağlık personelini yürekten kutluyorum. Çok ciddi, değerli meslektaşlarınız da şehit verdiniz bu süreçte. Ama bu da sizi asla korkutmadı. Tam tersi, eğer Türkiye'de korona ile ilgili bir başarı söz konusuysa, ki her şeye rağmen başarılı sayabiliriz, en büyük faktör sizlerin. Onun için sizleri yürekten kutluyorum. Zaten odalar, meslek kuruluşları, TMMOB olsun, Tabipler Odası olsun, diş hekimleri olsun ya da diğer meslek kuruluşları olsun, aslında ülke açısından her zaman en doğruyu, en iyi arar ve o konuda önermeler yapar. Daha çok meslekle ilgili konularda bunu yapar ama bunun da yanı sıra sorumlu bir yurtsever olmanın gereği, bir aydın olmanın gereği olarak da ülkede yanlış giden, doğru gitmediğini gördükleri şeylerle ilgili zaman zaman öneriler yapadurlar. Ne yazık ki siyasal iktidar kendisi gibi düşünmeyen, engel gibi gördüğü her kuruluşu törpülemeye, etkinliğini azaltmaya, yok etmeye çalışıyor. Halbuki bu değerli fikirleri destekleyip, bu değerli fikirleri önemseyip kulak verse, değerlendirse aslında her şey çok daha güzel olacak. Ama bunun tam tersine kim onlar gibi düşünmüyorsa bunu tamamen tasfiye etmeye, törpülemeye, etkinliğini azaltmaya çalışıyorlar. Barolarda başladılar. Sevgili başkanımın söylediği gibi. TMMOB ile yıllardır uğraşıyorlar. Oysa sizler parasız, bedava akademisiniz, araştırmacısınız. Odalar da öyle bizim mensup olduğumuz. Umarım bu süreç geçer. Fakat ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Ben ömrüm boyunca hep sizlerin yanında oldum. Düz bir üyeyken de öyleydim. İl başkanı olduğumda da öyleydim. Seyhan Belediye Başkanı iken de öyleydim. Büyükşehir Belediye Başkanı iken de yüreğimde, kalbimde, desteğimde, gücümle hepsininle birlikte olacaktır. Sizler de sağ olun, desteklerinizi esirgemeyin. Sizler de bizim hep yanımızda hissettik. Onun için özellikle teşekkür etmek istiyorum değerli kardeşlerim.
Korona sürecinde Büyükşehir'in yaptığı bir sürü şey var. Bunu tek tek anlatmama gerek yok. Mesele hepimizin meselesi. Ben sözü daha fazla uzatmadan hepinize saygılarımı sunuyorum. Tabii özür diliyorum. Kongrenin sonuna kadar oturmak, kalmak belki en uygun ama bizim böyle bir vaktimiz yok Sayın Başkan. İmamoğlu'nda